Şimdi hep birlikte bir gezelim bakalım ne var ne yok, neresi kalabalık, neresi yoğun. Bundan sonra da Kleopatra plajına gidip oraya bir göz atacağım. Oraya da hem çadır için hem de e, müzik için bir göz atacağım. Neresi daha uygunsa oraya geçiş yapacağım. Yarın geçeceğim, bugün geçmeyeceğim de. Bugün geçti artık, bugün geç uyandık yine. Şuradan da deniz fenerine gidebiliyorsun. Gidiyorsun. Ben o, o kadar gitmeyeceğim. Bu taraflara böyle göz atacağım. Şurada da kalemiz var. Aslında buraları böyle gezip dolaşıp size göstermek lazım aslında ama bilmiyorum. Tanıtsak mı buranın tarihini? Emin değilim. Bakalım. Muhtemelen buradan böyle devam ederim. Şu ileriye de bir göz, göz atalım. Yukarıya da buradan çıkılıyor olabilir. Aha, burada da müzik yapan var. Çok güzel. Buradan da çıkış var yukarıya galiba.
Acımasız olma
Şimdi bu kadar gül gibi, gül gibi gitme.
çekip Bırak da
Sarılayım ayaklarına, kum gibi, kum gibi geçme.
ezip de geçme. Acımasız olma.
Şuradan böyle bir girişi var. Direkt buraya çıkıyor. Deniz çok temiz ya. Şuraya bakın. Tertemiz yani. Buradan da böyle devam edebiliyorsun. Yukarıya da çıkabiliyorsun. Ben yukarıya çıkmayacağım. Hiç buradan geri döneceğim. Benim amacım müzik yapabileceğim bir yer bulmak ve e, çadır kurabileceğim bir yer bakmak. E, buraları daha sonra gezeceğim. Yani buraları gezmeden çıkmayı pek düşünmüyorum açıkçası. Çünkü çok güzel fotoğraflar, çok güzel videolar çekilebilir.
Yani ben sevdim burayı ya. Bir de yakından da görmek nasip oldu. Uzaktan apayrı bir cazibesi var. Yakından da bayağı bir cazibeliymiş yani. Çıplak gözle görmek bambaşka bir atmosfer katıyor insana. Yaz gelsin artık. Sezon açılsın artık ya. Yaz gelmesin de sezon açılsın artık. Sezonun açılmaya ihtiyacı var. Ufak ufak hareketleniyoruz artık bakalım. Şimdi geri dönün. Geri çıkıp. Ya iPhone olsaydı mesela şurayı da gösterirdi. Ama iPhone'um olmadığı için maalesef. Ah iPhone ah. Ne zaman geleceksin, uğrayacaksın bana. Kleopatra plajının oraya geldim. Şu an önümde sadece Atatürk Parkı var. Şimdi plaja ve bu civarlara bir bakacağım. Aha, şey buradan da geçiyormuş teleferik. Acaba ne kadar ya? Ben bununla çıkayım gideyim. Vallahi. <clears throat> Öğreniriz ne de olsa fiyatını, ama şuradaymış. Şu an fiyatından çok ee, müziği nerede yapabilirim, çadırı nereye kurabilirim ona bakmak. Buraya kurmam pek mümkün değil gibi düşünüyorum, bilmiyorum. Ama bakacağız, halledeceğiz. Şurada da mağaralar falan var. Ha, burada şey vardı, mağara vardı. Ne? Damlataş mağarası. Oy oy, akşam oldu, ben hala daha yeni geliyorum buraya ya. Şaka gibi ya. Ay. Şu gündüz erkenden gelip şey yapmak lazım. Keşif yapmak lazım aslında da. Ya, vardır bir hayır ya. Dur bakalım. Güzel yani buralar. Sevdim ben bayağı. Bir sahile çıkalım bakalım. Sahil nasıl? <sighs> Damlataş'ın şeyi bu tarafta bir yerde olacaktı. Mağarası. O hiç önemli değil. Bu teleferik bayağı bir çıkıyor yukarıya. Çok güzel. Güzel. Ona ayrı bir video yapacağız o zaman. Burası zaten bir işletmeye ait. Oo, bayağı bir gidiyormuş. Dur bakalım. Biraz daha ileriye gidip kalabalığa bakıp ona göre geri döneceğim. Hiç çare yok. Hava çok güzel gözüküyor. Ya çok güzel gözükmüyor mu ya? Abo. Şahane. Şimdi bu tarafa doğru bir yol alalım bakalım ne var o taraflarda. Burada da muhabbet sokak var. Çok güzel. Müthiş. Teleferin oraya, teleferiğin oraya geldim tekrardan. O taraftan şey yoktu. Fiyatını sorsam mı acaba ya? Sorayım fiyatını bakalım ne kadarmış fiyatı.
Teleferik fiyatı ne kadar?
Да ну,
Efendim?
восемьдесят человек.
Kimliğiniz yanınızda mı? Kimlik görürsek indirim oluyor.
Evet. Evet.
Bakalım.
Bir saniye.
И еще четыре тысячи двести лир.
Miau. Miau.
Сколько?
yetmiş lira gidiş ve dönüş.
yetmiş lira.
Hı hı.
Tamamdır.
Türk vatandaşı yetmiş lira.
Tek gidiş var mı?
Tek gidişte altmış beş lira.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Çok garip. Ve yabancı olsaydım ne kadardı acaba? Çok merak ediyorum. Yabancı olsam daha pahalı olurdu herhalde diye düşünüyorum. Ama oldukça pahalı gibi sanki ya, bilemedim. Burada da şöyle bir şey var. Şuradan geçelim bari. Ya da düz mü gitsek? Böyle bileklik, kolye falan satan yerler var. Burada spor yerleri de var oldukça. Yani bayağı iyi ya. Yani bak burayı çok sevdim mesela. Buraya şeyini alacaksın, geleceğim burada sporunu yapacaksın. İşte oynayacağım, oynayacaksın. Falan filan. Bu Türkiye'nin her yerinde olmalı. Hani sadece tatil bölgelerinde değil. Her yerinde olmalı. Şu cam bayağı bir şey olmuş ha, nasıl yaptılarsa. Maşallah yani helal olsun. Bizim Türkler yapmıştır kesin. <laughs> Yürüyelim bakalım sahilde. Ben bu sahile yarın tekrardan geleceğim gibi gözüküyor da. Benim burayı kesinlikle gezmem lazım ki çadır kuracak yere gözüme kestirip yarın buraya geleyim. Aslında buraya da gelinebilir ya. Sanki müzik için. Dur bakalım. Yani yoğunluk var ama bana yürüyen insanlar lazım. Sabit duran insanlar lazım değil. Şurada müzik yapsam kimse geçmedikten sonra ne yapayım ben? Yani gerçekten güzel bir yer. Bakın hatta şurada bir arkadaş bir saniye, ha, müzik yapıyor. Ama pek insan da geçmiyor ki, anlayamadım yani. Gündüz mü kalabalık acaba burası? Ve burada da bir sürü voleybol şeyleri var ya. Çok iyi. Beach dörtteyim ben şu anda. Manzara da çok iyi. Ay da tepede zaten. Oh mis valla. Bakın burada maymun çıkmaz ağacı var. Bunlar gerçek mi? Ya evet gerçek bunlar. Ben dedim kendileri şey yapmıştır ha. Oğlum çıkılır ki lan buraya. Eldiven tak çık. Bu ne? Abi çok garip ya. Nasıl bir şey lan her yer dikenli.
Buranın kalabalık olması gerekiyor aslında. Ama kalabalık yok. Sadece mekanlar birazcık azıcık dolu, o kadar. Onun haricinde bir kalabalık yok. Burası kalabalık olsa bak tam şuraya çökerim ya. Şu Yunusların önüne çökerim ya. Abi şuraya bak. otuz iki dolar, ay otuz iki lira, otuz dört lira, euro ile dolar. Vallahi o kadar dolaştım, dolaştım, dolaştım. on kilometre yol yürüdüm. Yine döndüm dolaştım, aynı yere geldim. Küçük dükkanına, dün müzik yaptığım yere. <clears throat> Bugün bir de cuma sözde. <sighs> Ya sigarasız kalmasam sıkıntı yok. Vallahi sıkıntı yok. Billahi sıkıntı yok. Hani sigarasız kalmak istemiyorum ya. Şimdi buradan kazandığım para yine sigaraya gidecek. Yani. Neyse dur bakalım, Allah büyük. Belki birisi yüz dolar yüz euro falan atarsa kurtarırız yani. Bakalım. Hadi görüşürüz. Bakın ben bu tütünü nereden buldum, nereden? Anasını sattığım yerinde ben şu tüpü çıkartıp buradaki suyu tencereye boşaltıp e, yeşil çay şey yapacaktım bisküviyle yemek için. Şöyle bir şu düğüm, şunların düğümlerini çözüyorken şuraya bir bak, şuradan baktım bir şey, bir, bir şey parlıyor şuradan. Bir baktım tütün. Ana sikeyim dedim. Senin çıkacağın yer, yerin ta gelmişini, geçmişini, yedi sülalesini. Ya ben dün şey yapamayınca gittim sigara aldım. elli beş lira sigara, elli beş lira para verdim ben bu sigaraya. Ve üç tane sigaram kaldı. Az içiyordum. Hani geceye de kalsın, gece dolaşmayayım etrafta izmarit izmarit diye. Yani bulduğuma mı sevineyim? Şuna elli beş lira para verdiğime mi üzüleyim? Yani sevineyim mi üzüleyim mi bilemedim ya. Hani iyi oldu, bulduk çok şükür. Hani hiç ya Antalya'da Antalya'da görseydik daha kötüydü. Yani abi ne yapacağımı düşünüyordum ya. Yani yarın ne bok yiyeceğimi düşünüyordum. Yarın birkaç saat yağmur yağacak. Kalabalık olmaz, müzik yapamam. Lan aç kalmaya sıkıntı yok. Sigarasız kalacağım, o sıkıntı. Ee, Ya Allah'ım. Ama biliyordum ya, adım kadar emindim ben bu sigarayı düşürmem, düşürmem mümkün değildi ya. Hani biliyordum yani düşürmediğimi. Çantaya bakıyorum yok. Bu poşetlerin içine bakıyorum yok. Siyah küçük çantaya bakıyorum yok. Ceplere bakıyorum yok. Hiçbir yerde yok. Hiç olmadık bir yerden çıktı, iyi mi ya? Doğru anasını satayım, hani düşmesin düşmesin diye ben o araya sokmuştum. Sevineyim mi, üzüleyim mi bilmiyorum ya gerçekten. Şimdi var ya, ben bunu yarım saat içerisinde ben bu üç sigarayı bitiririm. Bitiririm abi. Kaç saattir sigarayı az içmeye çalışıyorum. Canım sigara çekince şey yapıyorum. Ee, işte ben şimdi oyalanacak bir şeyler arıyorum ya. Hani işte müzik dinleyeyim, telefonla oynayayım, bir şeyler yapayım, bir uğraşmayayım falan da filan da. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Bir senedir uzak olduğum ve bir sene önce gazını gaz koymuştum. Ve o gazla şimdi bunu yakıyorum. Sizinle beraber. Evet. Şekerimiz az da olsa kaldı. Çayımız da burada. Şimdi bunu kaynatalım da içelim çayla birlikte, bisküviyi çayla birlikte şey edelim. Prizim zaten o tarafta. Oh be.